Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle araçlar için takılan kameralardan bahsedip bağlantı nasıl yapılır onu anlatacağım. Şu an benim uzun süredir takip edip aldığım bir kameram var. yetmiş mai markası. Bu kamera e, birçok eklentisiyle beraber satılabiliyor. Bu ana kameramız dört K çekim yapabiliyor e, ve yapıştırarak istediğiniz gibi bu kamerayı da bu şekilde çevirerek kullanabiliyorsunuz. Devamında ise burada bir kameramız daha var. Şu an görülebiliyor mu? Arka camda. Bu kamera, e, bu kamerayla ikisinin bağlantısını daha önceden yapmıştım. Bugün sizlere bunu anlatmayacağım. Kamera bağlantımı buradan kabloları şu fitillerden geçirerek buradan aşağıdan arka tarafa geçirmiştim. Aynı zamanda buradan getirerek şuradan sigorta kutumuza sokmuştum. Şimdi anlatacağım konu şununla alakalı. Bu normalde e, şarj aletiyle buradan bağladığınızda, şarj aletiyle buradan bağladığınızda çalışıyor. Kontağı açtığınızda kontağımız e, bu şekilde açık olduğunda kameramız çalışıyor. Şu şekilde çalışıyor ve size çekim yapmaya başlıyor. Yani kontağı ilk açtığınızda kamera o an açılıyor. Daha önceden açık değil. Kontağı kapattığınızda ise pili olmadığından dolayı, çünkü pil araçta tehlikeli yüksek ısıdan dolayı, pili olmadığından dolayı kamerayı pasif konuma getiriyor. Ama biz şunu istiyoruz hep araçlarda, yirmi dört saat çekim yapabilsin. E, bu mode, modun aktif olabilmesi için kamerada sürekli enerji olması gerekiyor. Bu enerjiyi kameraya sağlamamız gerekiyor. yetmiş mai firması bu iş için şöyle bir cihaz üretmiş. Gördüğünüz gibi netleyeyim. Bu cihazı üretmiş. Bu cihazın ne özelliği var? Bu cihaz araç açıkken elektriği e, sigortalar üzerinden sağlayabiliyor. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela araç kapalı. Kapalıyken elektriği tamamen kestiği için, yani kontak kapalıyken elektrik tamamen kesildiği için e, enerji sağlayamıyor. Ama kontağı açtığınızda sağlıyor. Buradaki sigortalarda da şöyle bir özellik var. Kontak kapalıyken bazı sigortaların üzerinde e, enerji olabiliyor, on iki volt. Kameranın ihtiyacı olan enerji olabiliyor. Özellikle römork gibi, karavan gibi çekiciler için ayrılmış sigortalar var.
Buradan da görebilirsiniz. Bakın sizin için sigortaların cinsini söylüyor. Mesela bakın şurada Power Outlet diye bir sigorta cinsi var. Netleyebiliyor muyuz? Biraz parlıyor. Mesela yirmi amperlik bir sigorta veya Spare yazan on beş amperlik veya Safety yazan yirmi amperlik sigorta var. Buradaki muhabbet şu. Kontak kapalıyken bunlardan bir tanesinde e, enerji oluyor. Kontak açıkken de zaten bütün sigortalarda enerji oluyor. Şimdi bu cihazla, bu cihazla biz hem kontak açıkken hem de kontak kapalıyken sürekli enerji sağlayan bir bağlantı yapacağız. Bu cihazın iki ucu var. Şimdi şöyle sizler için bunu netleyerek göstereceğim. Şimdi burada sigorta kutumuzu görüyorsunuz net bir şekilde. Bazıları boş olan yerler var. Ama biz daha önceden bu bağlantıyı yaptığımız için size bağlantıyı anlatmak adına bu videoyu çekiyoruz. Bakın şöyle bir durum var. Şöyle bir kablomuz var. Görüyor musunuz? Çift sigortalı. Şu sigorta, şu bu kablo e, internetten satın alınarak geliyor. Şöyle bu cihazımızda netleyelim. V C C artı diye şu ka-, şu kablomu, e, cihazımızdan giden bir kablo var. Kablonun ismi V C C artı, kırmızı renkli kablo. Bu kabloyu internetten satın aldık. Buna Full Setup Micro iki deniyor arkadaşlar. Micro iki. Hyundai Tucson'larda bu şekilde. Ee, iki tane çıkıyor. Bakın iki e, tane sigorta var. Bakın şöyle bir e, olay var. Gördüğünüz gibi iki sigorta var. Biri yirmi amper, biri beş amper. beş amper kablo ile beraber geliyor. Firma gönderiyor. yirmi amper ise enerji sağladığınız yerin sigortası. Bunları beraber bağlamazsanız yirmi amper çeken yerdeki cihaz sigortayı attıracaktır. O yüzden arkadaşlar sigorta böyle çift bağlanıyor. Buna dikkat edin. Bunun bağlantısı nasıl yapılıyor? Bakın size o kabloları göstereyim. Kablolarımız şun, şunlar. Böyle bir kablo. Şimdi bakın iki çeşit sigorta var. Satın alırken dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela ben kendi arabam için yanlışlıkla satın aldım.
Şu gördüğünüz mikro fuse tap diye geçiyor. Yani füz e, sigorta demek. Mikro sigorta. Şu ise mikro iki sigorta diye geçiyor. Bu daha küçük. Gördüğünüz gibi ince. Aradaki farkı gösterebilmek adına bunları şöyle yan yana koymaya çalışıyorum. Avucumda göstereyim bir saniye. Bakın aradaki farkı, birinin sigortası daha büyük, uçları da daha büyük. O yüzden yanlış almayın. Hyundai Tucson'larda Mikro iki diye geçiyor. Bunların çeşitleri var. İnternetten araştırarak bulabilirsiniz. Dediğim gibi bu kabloda kendi üzerinde gelen sigorta direkt buradaki yuvaya takılıyor. Sigorta kutusundan çıkarttığınız sigorta ise buradaki yuvaya. Eğer ikisini takmasanız çalışmıyor. Şuradaki yere de kablomuzun ucunu sokup penseyle sıkıyorsunuz. Basit bir pense iş görüyor arkadaşlar. Netleyemiyorum bir türlü. İçi alüminyum tamamen. Alüminyum penseyle, basit bir penseyle işinizi görüyor. Ee, bu pense sıkabiliyor bunu. Kablomuzu da bağladıktan sonra buna elimizde iki adet sigorta var. Gördüğünüz gibi. Bunlar nereye takılacak? Arkadaşlar kırmızı olan kontak kapalıyken, V C C Plus olan kontak kapalıyken enerji sağlayan kablo. Sarı olan ise bakın A C C olan, bu da kontak açıkken enerji sağlayan kablo. Bir de şöyle size göstermek istediğim bir şey var. Siyah ucumuz var, görüyor musunuz? Bu siyah ucumuzda şase bağlantımız. Buradaki civataya biz bunu bağladık. Burası şase civatası. Dolayısıyla bu şase kablomuz, e, diğer ismini onu söyleyeyim. Şurada yazıyor. Hani bazıları o ne demek diye sorabilir. O yüzden söyleyeyim. G N D. G N D yani şase kablomuz. İki tane de artı ucumuz var. Neydi? Kırmızı olan kontak kapalıyken, sarı olan ise kontak açıkken olan enerji kablomuz. Bu cihaz sayesinde kontağın açık mı kapalı mı olduğunu ayrımını yapabiliyor. Şimdi sizlere hangisinin nasıl e, kontak açıkken enerji verdiğini, hangisinin kontak kapalıyken enerji verdiğini nasıl anlıyoruz onu göstereceğim. Şimdi multimetre temin ettim bir tane. Multimetremizi göstereyim.
Evet, bir tane multimetre temin ettim. Multimetremizin voltaj ayarına getireceğim. Doğru akım voltaj ayarına getireceğim. Eksi ve artı ucumuz var. Bu eksi ve artı ucumuzdan, evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi multimetremizi hazırladık. Artı ucumuz, eksi ucumuzu da burada G N D olarak şaseye bağladık. Şimdi yetmiş Mai'nin elektrik elektronikli cihazı bu. Bu kutu ne işe yarıyordu? Bu kutu e, kontak açıkken ve kontak kapalıyken ayrı ayrı, ayrı kameramıza enerji sağlıyordu. Çünkü kontak kapattığınızda kamera beslenecek bir yer bulamıyor. Dolayısıyla kapatıyor. Kontak açıkken ise enerji bulabiliyor. Şimdi e, biz demiştik ki bu sigortadan enerji alacağız. Enerji tespiti yapacağız. Burada gördüğünüz kabloları bağlayacağız demiştik. Şimdi bakın, kontak açıkken ve kontak kapalıyken, şu an kontak kapalı. Enerji tespitimizi yapacağız. Buraya taktık. Şimdi bakın, kontak kapalıyken sigorta kutusundan herhangi bir sigortaya diyelim. Mesela şu sigortaya diyelim. Soktuk, yirmi beş amperlik enerji var mı? Var. Netlemeye çalışıyorum. Evet. Bazen tek elle de kamerayı tutmak zorunda kaldığımız için evet. Çekiyorum. Enerji yok. Basıyorum. Enerji var. Evet, şuradaki sigortaya bu şekilde rastgele bir sigortaya, bir büyük amperli sigortalara bu şekilde değdirerek multimetrede enerji olup olmadığını görebiliyorum. Sonra kontağımı kapatıyorum tekrar. Veya açıyorum, pardon. Bu kapalıyken enerji. Evet, şu an açıkken de hangi sigortada enerji var ona bakıyorum. Bakın, normalde bu sigortada enerji yoktu ama şu an var. Onu tespit ettim. Ee, başka hangilerinde var? Bunda da var. Şunda var mı? Bunda yok mesela kontak açıkken. Şunda var mı? Bakıyorum. Var. Şimdi ben bu şekilde iki tane sigorta tespit ettikten sonra arkadaşlar Ee, kırmızı olan, yani şu V C C Plus olanı enerji kontak kapak kapalıyken ki tespit ettiğimiz sigortaya takıyoruz. Şura. İyice bastırıyorum. Yeni aldığınızda kolay kolay girmez. Bu sarı olanı ise kontak açıkken enerji sağlayacak şekilde sigorta kutumuza monteliyoruz. Gördüğünüz gibi netleyeyim, öyle göstereyim. Kontak açıkken, kontak kapalıyken ki enerji sağladığı kablolar. Bir de şasemiz var. Bu kutuyu da bu, bu şekilde kablolar derli toplu dursun diye bu şekilde bırakıyoruz. Şimdi bunun esprisi ne? Onu anlatayım. Bakın, kameramız açık. Normalde oradan enerji sağlamasa şeyi kamera, e, kontağımızı kapattığımızda kapatıyoruz kontağımızı. Şu an off konumunda gördüğünüz gibi. Birazdan enerjisi gidiyor ve hazır ol konumuna geçiyor. Bakın, park moduna geçiyor direkt. Park moduna geçiyor. Şu anda kamera kapalı gibi gözüküyor ama ön ve arka kameramız şu anda çekim yapıyor arkadaşlar. Nasıl çekim yapıyor? Herhangi bir ışık geldiğinde, herhangi bir kişiye etrafına yaklaştığında veya e, araba sarsıldığında otomatik çekim moduna giriyor. E, bu şekilde çekime devam ediyor. Bakın, kontağı açtığım anda hemen hazır konumda devreye giriyor e, ve size aktif çekime geçiyor. Bu şekilde yardımcı oluyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi e, kamera hafızasından e, istediğiniz zamana ulaşabiliyorsunuz. Bu sayede arabanızın başına ne geldiğini öğrenebiliyorsunuz. Buradaki amaç ne? Ee, başınıza bir şey geldiğinde ispatlamak. Burada da gördüğünüz gibi arka kamerayı ve ön kamerayı görebiliyorsunuz. Bu şekilde. Bu ön kamera, bu arka kamera. Aracım şu anda park halinde. Burada mesela geçen gün e, bana çarpmak üzere olan bir motorcuyu gördüm. Manevra yaptım. Motorcu kendi kendine düştü arkada. Bunu ispatlayamazsınız ama yanlış frene bastığı için takla attı. Düz yolda takla attı. Eğer başı bunu ispatlayamasaydım kamerayla e, şey diyecekti, sen vurdun.
Ee, güvenlik kamerası araçlara takılması önemli. Daha da önemli olan park halindeyken de başınıza bir şey geldiği zaman ispatlayabilmeniz. Onun için de bu park modülünü buraya monte ettik. Bugünkü videomuz park modülü montajıydı. Ee, neden gerekli olduğunu açıklamaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.